Görkem. Sevgili kulübümüzle ilgili heyecan verici anları, özel haberleri ve özel içerikleri kaçırmayın. Bugün siz de Fenerbahçe ailesine katılın, Sarı lacivertlilerin gururunu bizimle paylaşın. Fenerbahçe, Süper Lig'in büyük kulüplerinden biri olarak, yeni sezon için kadrosunu güçlendirmek amacıyla bir dizi önemli oyuncu transferi gerçekleştirdi. Bu bağlamda, altı numaralı formayla oynayacak önemli bir oyuncunun Kanarya'ya transfer edilmesi beklentisi vardı. Ancak bu transferin gerçekleşmemesi, Sarı-Mavi taraftarlar arasında önemli bir tepkiye neden oldu. Fenerbahçe, yoğun bir transfer dönemi geçirdi, ancak takvimin bilgilere göre, altı numaralı oyuncunun transferi gerçekleşmeyince taraftarlar protesto etti. Kulüp, yaz transfer döneminin başında birçok yıldız oyuncu ile kadrosunu güçlendirmişti ve bu oyuncunun transferi için yaklaşık bir ay boyunca yoğun bir şekilde çalışmıştı. Ancak transfer sezonunun sona ermesiyle birlikte Kanarya, libero pozisyonunda oyuncu kazanamadı. Kanarya, transfer dönemi boyunca altı numaralı pozisyon için birçok yıldız oyuncuyla görüşmelerde bulundu. Braga'dan Al Musrati, Milan'dan Krunic, P S G'den Danilo, Porto'dan Grujic ve Manchester United'dan McTominay gibi isimler konuşuldu, ancak bu yıldızları kulübe ikna edemediklerinde taraftarlar memnuniyetsizliklerini dile getirmeye başladılar. Kanarya'nın kadrosunda altı numaralı pozisyon için İsmail Yüksek, Bartu Elmaz ve Miguel Crespo gibi oyuncular bulunuyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, bu pozisyon için sağlam bir transfer arayışında olduklarını yakın zamanda açıkladı. Fenerbahçe, Süper Lig'in büyük kulüplerinden biri olarak, sezon başında kadrosuna birçok yıldız eklemişti. Kanarya, İsmail Kartal'ın liderliğinde Avrupa ve ligdeki performanslarıyla övgü kazanarak sezona başlamıştı. Ancak altı numaralı oyuncunun eksikliği bu maçlarda dikkat çekti ve taraftarlar bu pozisyon için bir yıldız transferi göremedikleri için hayal kırıklığına uğradılar. Haberleri beğendiyseniz Fenerbahçe haberlerini kaçırmamak için kanala abone olun.